Haber geldi ki bu dikdörtgen şeklindedir Magosa. Biz bu yeni kapı tarafında oldu bu olay. Bu kapıda da iki parça tahrip kalıbı koymuştuk. Burayı kapatmıştık ki aman buradan düşman gelmesin, bari bir kapıda savaşalım. Haber geldi ki bir tane işte Türk tankı, kariyere de tank diyor Kıbrıslı mücahitler. Bu, bu tank geldi, öbür kapıdan girmek istiyor komutanım. Bir buçuk kilometre bu surbaşı, koşa koşa nefes nefese geldim. Manzara şu: bir kariyer ortada, bir onbaşı inmiş, eli belinde, açın kapıyı, geldik biz diyor, Türk askeriyiz. Fakat mücahitler diyorlar ki onbaşım orada mayın var, geçemezsin, öbür taraftan gel. Fakat anlaşamıyorlar. Zaten mermiler yağıyor karşıdaki mevzilerden. Ben o iki surun arasından dedim ki onbaşı oğlum, Türk subayı, kale komutanı, benim tabur komutanı. Orada mayın var, tahrip var, onun için öbür kapıdan gel. Ha komutanım şimdi anladım dedi sizin dediğinizi. Ama dedi bu mevzileri temizlemeden mi gelelim? Bana da böyle kafa tutuyor. Temizle ama yavrum aman vurulmayın dedim. Biz artık sanki savaşı kazandık, o kadar sevinçliyiz. Değerli arkadaşlarım, o onbaşı Allah sizi inandırsın şöyle yaptı. seksen dokuzluk roket atar. Ve şeyden çekti, birbirine ekledi. Ama mermiler ayağının dibine düşüyor. Ve bizim tam dört yüz metre ileride böyle bir yol kavşağı var. Onun karşısında Evkaf apartmanında Rumlar bir orayı ele geçirdiler ve mevzi yapmışlardı. Şu kadar bir pencere, içinde bir kamyon mermi var. Ve uçaksavar makineli tüfeğiyle bizim altı şehidimizi orası maalesef verdirdi bize. Çok kötü bir mevzi. Bir türlü tesir edemiyoruz ona. Baktı nerede düşman dedi, işte bizim mücahitler bak onbaşım şurada şurada dediler. Şöyle yaptı mevziye, o roket atarı doldurdu, diz çöktü. Asfaltın ortasına, tam o kalenin kapısında nişan aldı arkadaşlar. Bir atım mermi böyle dört yüz metre gitti, şu kadar pencereden girdi. Bir patlama, bu duvar olduğu gibi göçtü. Kafa kol parçaları sıçradı yola. Hemen koydu roket atarı. Başka nerede var hemşerim? Arkadaşlar bizim mücahitlerin ağzı bir karış açık, neredeyse surdan aşağı düşecek.